Siyah beyazlı yönetim, transfer çalışmalarında hız kesmiyor. Önceki sezon Galatasaray'da, altı ay kiralık forma giyen, Gedson Fernandes için çalışmalarını sürdürüyor. Emre Kocadağ ve menajer Ahmet Bulut, genç Portekizli için transfer girişimlerini hızlandırdı. Dorukhan Toköz'ün, takımdan ayrılmasıyla başlayan süreçte, Beşiktaş'ın orta alandaki eksiği kapatılamadı. Her ne kadar, Mehmet Topal ve Salih Uçan gibi, iki yerli isimle anlaşma sağlansa da, teknik direktör Sergen Yalçın, yabancı oyuncu takviyesi istiyor. Fanatik gazetesinden, Gökmen Özcan, Beşiktaş As Başkanı Emre Kocadağ ile, ünlü menajer Ahmet Bulut'un, Gedson Fernandes için devrede olduğunu ve Beşiktaş'ta Gedson harekatının yeniden başlatıldığını iddia etti. Yayınlanan haberlere göre, siyah-beyazlı yönetimin, bu transfer için, eski futbolcusu, Ricardo Quaresma'yı devreye soktu. Beşiktaşlı yöneticiler, Portekiz'de, Guimarães kulübünde forma giyen, Ricardo Quaresma ile temasa geçerek, Gedson Fernandes transferi için, destek istedi. Portekiz'de çok sevilen, Ricardo Quaresma'nın, bu transferin Beşiktaş lehine gerçekleşmesi için, Gedson Fernandes ile, görüşme yapacağı belirtildi. Gedson Fernandes, sürpriz bir şekilde Benfica kadrosundan çıkartıldı. Kulübün tecrübeli teknik direktörü, Jorge Jesus, genç oyuncuya, son oynanan maçın kadrosunda yer vermedi. Yabancı sınırı yüzünden, sıkıntı çekmek istemeyen siyah-beyazlı yönetim, Kaan Ayhan transferini bitirmek için girişimlerini sürdürüyor. Bonservisi Sassuolo'da bulunan Kaan için, kiralama formülü düşünen siyah-beyazlılar, milli futbolcu ve İtalyan kulübü ile görüşmeleri hızlandırdı. Milli futbolcu, Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor, ancak oyuncunun kulübü Sassuolo, oyuncuyu bonservisiyle vermek istiyor. Yönetim de, bunun üzerine İtalyan ekibine, iki farklı teklif sundu. Siyah beyazlılar, Kaan için, kulübü Sassuolo'ya ilk olarak, Adem Ljajic, artı bir nokta beş milyon euro verme önerisini sundu. Beşiktaş yönetimi, bu teklifle ilgili herhangi bir geri dönüş olmaması üzerine, ikinci teklifini yaptı ve Ersin Destanoğlu artı iki milyon euro istedi. Yönetimin yaptığı bu öneriler üzerine İtalyanlar düşünmek için süre isterken, transferin hafta sonuna kadar netleşmesi bekleniyor.